Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, Rümeysa arkadan şarkı açacak. Sesini biraz kıs.
Ve benim tabletimde.
Ee, sonra biz de şey, e, kod yapacağız. Seni bekliyoruz. Ne yazıyor? Nanca Monkey. D S Oh my God City ve şey mi?
Evet, evet. Evet, bence bu. Bu arada arkadaşlar benim e, şey Dance Monkey e, birinci sırada favori şarkılar.
Açıldı mı?
Bak, they say oh my god I see the working life,
Ya hayır, hayır, şarkıyı aç.
working life. Dinle.
Videolar, videolar.
Dinle, dinle.
Heh, Danca Monkey'e yazalım.
Şunu açmayacağım, çok tatlıyı söyle. Açıl. Açıl.
Açılıyor, yükleniyor.
O yüzden birazcık ağır yükleniyor benim bilgisayarım. Çünkü o kadar kullanmak bir bilgisayar değil.
Bilgisayar değil ki.
Ay bilgisayar diyorum, tablet.
Tamam, bırak. Oraya bırak, sesi açık.
Oha, o kadar az ki. Aa, şarkı başladı. Heh.
Buraya bırak, buraya bırak. Tamam, öyle dursun.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kodumuzu
Anne videoda çok az geliyor senin.
yok, geliyor.
Tamam. Yeter.
Sesini kıs. Biraz kıs, biraz kıs. Biraz kıs. Sesimiz kıs.
Bunu kısmaya çalışıyorum işte. Göremiyorum ki.
<laughs> Bak.
Hı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kodumuzu yap yapıyoruz. Ya ben niye bunu böyle koyamıyorum? Ya az önce koyuyordum. Heh, tamam. Şimdi Rümeysa, hadi kodu yapıyoruz. E, eşyaları bulalım. Ee, hadi. Nerede? Bu arada şarkıyı söyleme. Sen hep şarkıyı söyle. Böyle şey kötü oluyor. Ya bırak. Netleşmesin, boş ver. İki saat uğraşıyoruz zaten. Nerede eşyalar? Onlar değil.
Arkada onlar.
Şeyler. He?
Arkada.
Ya onları mı arkada bıraktın? Durdur şunu.
Alamadım.
Durdur.
<laughs> Nasıl?